Aşk adamı eritir.
Bugün İstanbul'da Beşiktaş'a yolu düşenler hamsi yemeden geçmedi. Ekmek arası on ton ızgara hamsi bir saat içinde tükendi. Haliyle zaman zaman da izdiham yaşandı.
on ton hamsi mangalda kızartıldı, ekmek arası yapılıp vatandaşlara dağıtıldı. Sinop Ticaret Odası on ton Sinop hamsisini Beşiktaş İskelesi meydanında mangalda pişirdi, İstanbullulara hamsi ziyafeti çekti. Sinop hamsisine ilgi yoğundu. Soğuk hava ve yağmura rağmen yüzlerce kişi balık ekmek kuyruğuna girdi.
Sabah kahvaltısında her yerim yani. Ben kendim Sinopluyum. Ondan. Yani hamsinin kralı oradan çıkar. Akşama kadar da beklerim.
Beşiktaş İskele Meydanı'nda Sinop hamsisi dağıtılmaya başlandı vatandaşlara. Yoğun bir ilgi var hamsiye. Buradaki Sinoplu balıkçılara göre de Türkiye'deki en iyi hamsi Sinop hamsisi. Hamsiler ekmek arasına konup vatandaşlara dağıtılıyor. Görüyorsunuz oldukça fazla talep var. Yer yerde izdiham yaşanıyor Beşiktaş'ta.
Sıraya girip bekleyenler ekmek arası hamsiyi afiyetle yedi. Tonlarca Sinop hamsisi göz açıp kapanana kadar tükendi.
Bugün yirmi tonu hedefliyoruz. on ton dedik ama galiba yetişmeyecek. yirmi ton hazırlığımız var. Hamsi Sinop'tan geliyor. Sinop Ticaret Odası bize gönderdi. Burada halka dağıtıyoruz. Hamsiyi tanıtıyoruz. Hamsinin lezzetli olduğunu, kalorisinin yüksek olduğunu tanıtıyoruz.
En iyi hamsi Sinop hamsisi.
Sinop Karadeniz tabii ki oradan çıkar. En iyi hamsi oradan çıkar. Lezzetlidir. Kalorisi de boldur.
Gerze kökenliyim, Gerze kökenliyim ben. Yavrum ben çok mutluyum.
Poşetle geldim vallahi.
Poşetle mi alacaksın?
Ne alacağım, arkadaşlarımı da götüreceğim.
Ekmek yemiyorsunuz.
Ekmekle yemiyorum.
Bravo. Hayda, hadi teyze hemen kaç.
Önce minik bir hatırlatma.